Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. T V dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams, a little late under those fake palm trees. But little Sally's stressed because she can't quite reach the dresser drawers or cabinets.
Bugün yoğun ama keyifli bir gün beni bekliyor. Ben yemek yapmayı seven insanların sevmeyi seven insanlar olduklarını düşünüyorum. Yemek yapmanın da sevmeyi sevmek adına çok iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bir diğer yöntem de aslında hediye vermek. Ee, dolayısıyla hani böyle bir denklem oluşturduğumuzda yemek yapmayı seven insanların bir taraftan da hediye vermeyi sevdiğini düşünüyorum. Bunun için aslında ikisini birleştirmek istedim. Böyle içinde e, küçük küçük benim yemeklerin olduğu güzel bir hediye sepeti hazırlamak istiyorum. Bu sepetin içinde hediye sahibinin her daim masasında bulundurabileceği bir çeşnili değirmenim olacak. Arada böyle acıktığında atıştırsın diye Anadolu yemişlerinden bir atıştırmalığım olacak. Zeytinyağı olmazsa olmazlardan bir tanesi. Zeytinyağını da böyle birazcık güzel biberiye ve e, karabiberlerle falan çeşnilendireceğim. Sepetin başrol oyuncularından biri de bir taraftan da benim çocukluk aşkım olan sürülebilir krem çikolata. Onu böyle hem taptaze hem de inanılmaz sağlıklı bir şekilde yapacağım. Ondan sonra e, kahvelerini ve e, tatlılarını yaparken böyle birazcık tarçın tadı sevenler için, ki ben onlardan biriyim. Her kullandıklarında beni hatırlasınlar diye tarçınlı portakallı bir şekerim var. Onun haricinde böyle bir e, çeşni hazırladım. Bu kuru çeşniden istedikleri e, zaman kullanıp beş dakikada eriştelerine, makarnalarına katabilirler, çorbalarını lezzetlendirebilirler. E, yılbaşı sepeti içeceksiz olmaz. Onun için de şimdi tam nar zamanı, nardan böyle güzel bir şerbet hazırlayacağım. Şimdi artık hazırlıklarıma geçebilirim. Sepetin başrol oyuncusu fındık kremasını hazırlamak için önce fındıklarımı birazcık fırınlamam gerekecek. Burada aşağı yukarı yüz elli gram fındık var.
Bunu döküyorum. Bu kabuklarından alıyorum. Daha lezzetli oluyor. Şimdi birazcık zaten fırında vakit geçirdikten sonra kabukları rahat bir şekilde soyulacak. Bu şekilde fırının ızgarasını ve fanını açıyorum. Aşağı yukarı on iki on dört dakika kadar böyle pişecek. Dışları böyle iyice parlak olacak. Böyle kabuklarını dışarı atacaklar ve o zaman tamam olacak. Şimdi artık Anadolu atıştırmalıklarıma geçebilirim. Şimdi ilk başta Anadolu'da çok yaygın olan kavurga diye bir e, e, yemiş vardır. Hani benim babam hatta bütün hani çocuklukta o kavurganın tadını anlata anlata bitiremez. O da şudur aslında. Bir nevi tavada pişmiş buğday. Şimdi bu birazcık karışık olacak ve böyle bir ay, bir buçuk aydır yiyebilsinler diye ben o suda açma işlemini yapmıyorum. Ama bu şekilde de böyle yavaş yavaş hafif mısır patlar gibi pıt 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 birazdan sesler duymaya başlayacağız. Böyle e, yavaş yavaş pişecek. Böyle yavaş yavaş çevirmek gerekiyor. Şimdi daha tam olmadılar. Ha- hala böyle beyaz tarafları var. Ama birazcık çedeneyi de kavuracağım. üç çorba kaşığı da çedene var. Çedene hani aynı zamanda hani kenevir tohumu olarak da bilinir. Şimdi bu şekilde karıştırdıkça aslında tadları çok daha da yükselmiş oluyor. Sonra buna yaklaşık böyle bir çay bardağı kadar da menengiç ekliyorum. Menengiç de e, aslında bu hani Antep fıstığının ağacının e, aşılanmamış hali. E, aşılandıktan sonra bu bildiğimiz güzel Antep fıstığına dönüşüyor. Bunun haricinde yaklaşık böyle bir elli gram kadar da beyaz leblebi ekliyorum. Ve ondan, ondan bir buçuk katı kadar da e, sarı leblebi ekleyince bu gerçekten böyle çok lezzetli, tam bir atıştırmalık oluyor. Bunları da böyle karıştırıp birazcık daha kavuruyorum. Bu toplam kavurma yaklaşık bir on dakika falan alıyor. Birazcık kenara alıyorum soğumaya. E, çünkü hani hemen bu şekilde e, kavanozuna koyarsam kavanozu nem yapar. O yüzden iyice böyle hani soğusun, nemini atsın. Ondan sonra ben şimdi güzel çeşnili bir zeytinyağı yapmak için bahçeden biraz taze yeşillik alacağım. Şimdi bu Ayvalık'ın e, bu seneki hasadından güzel bir zeytinyağı var.
Ona böyle zaten rayhası çok güzel ama birkaç tane daha böyle bir güzellik eklemek istiyorum. Ki hani masalarında e, böyle e, bir keyif olsun. E, şimdi biberiyelerimi böyle güzelce yıkadıktan sonra iyice kurulamak lazım. Çünkü hani su zeytinyağının içine girerse e, bozabilir. Böyle iki tane e, biberiyeyi sokuyorum. Şimdi birazcık acılık olsun istiyorum. Onun için dört tane de kırmızı biber atacağım içine. Sonra böyle bu güzel artık böyle hani kışın e, en son soğuğunu yemeden son kalan böyle kekiklerim böyle mor çiçekli. Bu çiçekler de içinde olsun istiyorum. Bunları da bu şekilde önce alttan dalları gelecek şekilde sokuyorum ki şişede durabilsinler. Yeşilliklerden bir diğeri de e, bu benim e, kişnişin daha taze tohumları. Bunları da aynen bu şekilde içine ekliyorum. Ayrıca böyle e, dört tane defne yaprağım, iki tane de limon yaprağım var. Son olarak da yaklaşık böyle iki çorba kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. İlk koyduğunuzda karabiber taneleri yukarıda kalacak. Fakat yavaş yavaş ittikçe böyle aşağı inecekler. Hatta böyle sanki bir kar küresini izler gibi böyle e, tane tane yavaş yavaş aşağı iniyorlar. Böyle onlar da belki evlerinde bunu böyle e, birazcık döktükten sonra geri döndüğünde onun o inişini izlerken bir taraftan da beni hatırlarlar. Ee, üzerine de böyle bir e, tıpa yaptım. Bu böyle eski bir hani şampanya şey tıpasını bulup böyle e, üstüne çuval geçirince gayet de güzel oldu. Bu arada hani bu tarz böyle çeşnili e, zeytinyağlarını en fazla bir ay kullanmak lazım. O yüzden üstüne tarih de yazıp öyle göndereceğim. Böyle çok güzel bir yağımız hazır efendim. Şimdi krem çikolatamı yapmaya geçebilirim. Bunun için yüz yetmiş beş gram böyle iki buçuk böyle hani kare paket kadar aşağı yukarı e, bitter yani siyah çikolatam var. Bir o kadar da sütlü çikolatam var. Bunları birazcık alta e, kaynar su koydum. Kısık ateşte açtım ve üzerine e, metal kasemi koydum. Bunu da yavaş yavaş eriyecek. Yalnız dikkat etmek lazım. Su kesinlikle kaba değmemesi lazım. Çünkü o zaman fazla ısınıyor. Bu şekilde yavaş yavaş e, kaynayacak ve erimeye başlayacak. Fırındaki fındıklarıma bakıyorum. Bunlar da bir güzel Böyle ısınmışlar ve hafif renkleri değişti ve kabukları çatlamaya başladı. Şimdi bu kabuklarından birazcık kurtulmak istiyorum. Onun için de bir bezle birazcık ve üstüne basacağım. Böyle baktığımızda hemen hemen hepsi soyulmuş oluyor. Burada hızlı davranmak lazım. Çünkü e, fındığın böyle daha yağ sıcakken hemen öğütmek gerekiyor. Bu e, tarifi eğer evde yapmak isterseniz tam aynı adımlarla yapmanızı tavsiye ederim. En ufak bir değişiklikte e, çikolata kesilebiliyor. Burada doğrayıcının performansı önemli. Çünkü önce fındıkları böyle küçük parçalara ayıracağız. Ve böyle toz olacak. Ama burada durmamak gerekiyor. Sonrasında uzun uzun karıştırmak gerekiyor. Şimdi açtığımızda daha böyle hala tane tane oluyor. Birazcık böyle hafif sanki böyle fındık ezmesi var ya satılan e, böyle şişelerde, ona benziyor ama biraz daha e, sebat edip beklemek lazım. Ve bir anda böyle kremaya dönüşüyor ve inanılmaz kokuyor. O birazcık o e, köz fındık kokusu da devam ediyor. Şimdi e, çikolatam da eridi gayet. E, şimdi direkt bu hala sıcakken içine üç çorba kaşığı pudra şekeri ekleyeceğim. Pudra şekeri çünkü hani birazcık hani o tatlılığı hepimiz seviyoruz. üç çorba kaşığını böyle direkt hani hava da girsin diye böyle buradan ekliyorum. Bir çorba kaşığı kakao, biraz daha böyle hani kakao hissini arttırmak istiyorum. Şimdi e, bunun haricinde içine böyle birazcık e, insanı deli etsin diye vanilya e, çekirdeği koymak istiyorum. Vanilya çünkü böyle yani ister istemez böyle e, kim tadarsa böyle bir baş döndürücü bir tat yaratabiliyor. bir bölü üçü yeter bütün çubuğun. Bunu şimdi böyle kesiyorum.
Sıyırıyorum ve direkt içine atıyorum. Bu genelde, hatta bizim çocukluğumuzdan belki hatırlarsınız, e, bu e, kremaların en büyük sorunu donmalarıydı. E, o yüzden onu birazcık azaltmak için, hani bu da böyle normal oda sıcaklığında hafif donuyor diye iki çorba kaşığı kadar da fındık yağı ekliyorum. Tekrardan doğrayıcımdan bir tur daha geçireceğim. Şimdiden bayağı krem çikolataya benzemeye başladı. Artık bunu bıçağını çıkarıyorum ve çikolatayla karıştırdığım zaman aslında hazır olmuş olacak. Bu şekilde ekliyorum. Siz büyükler için yapıyorsanız sadece bitter çikolatadan da yapabilirsiniz. Ondan sonra o gayet lezzetli, hem çocuk hem büyüğün sevebileceği bir şey. Şimdi e, bu bu şekilde bayağı akışkan. Fakat bu soğudukça bayağı katılaşacak. Ama tabii hani hazır bu kadar yapmışken e, bunu e, yemeden olmaz. Bal tutan parmağını yalar. Böyle hemen yiyebilirim. Galiba gerçek mutluluk bu. Şimdi bunu e, e, bir kısmını kendime ne kadar kalacakmış bilmiyorum. Onun için bir kısmını şimdiden kavanozlayacağım. Kavanoz için antikacılara gittim ve eski bir, mesela üstü yeşil bir kavanoz buldum. Onu böyle bir e, iple e, sardım. Böyle güzel eski bir böyle tereyağı e, bıçağını da e, yanına, bu da küçük bir hediyesi olarak hazırladım. Şimdi bunu rahat dökebilmek için de şöyle bir hani burnu kesik bir hunim var. Bu şekilde çikolatayı içine dökeceğim. Huni dibi de benim olacak. Aşağı yukarı e, buzdolabında saklanırsa bir ay boyunca rahat rahat da yenebilir. Gayet içinde ne olduğunu bildiğiniz güzel bir e, ev yapımı çikolata kreması oldu. Şimdi artık e, tarçınlı portakallı şekerime geçebilirim. Bir tane portakalın bütün kabuklarını güzelce rendeledim. Bunları şekerle birleştireceğim. Ve bir kere doğrayıcıdan geçireceğim ki o tatlar iyice birbirine geçsin. Böyle üç yüz gram şeker, bir tane portakal yetiyor bence rayha olarak. Tarçın da aslında bir taraftan şuna yarıyor. Yaklaşık böyle bir dolu dolu çorba kaşığı tarçın da yetiyor bunun için. Bu şekilde ekleyip geçirdiğim zaman dördüncü hediyem de hazır olacak.
Şimdi böyle nefis kokuyor. Bu artık paketlenmeye hazır. Ee, paket içinde şöyle bir şey yaptım. Hani bu şeker ya, şekerci kavanozu güzel olur diye. Ee, biraz böyle hani klasik şekerci kavanozuna da bir böyle yılbaşı dokunuşu yapmak istedim. Böyle iki tane e, kırmızı beyaz ip aldım ve üstünü böyle çift taraflı bantla kapladıktan sonra böyle yavaş yavaş etrafına doladım. Benim en keyifli yaptığım hediyelerden bir tanesi bu çeşnili değirmen. Sebebi hani bir yapması çok kolay. İkincisi de hani bütün e, e, sene boyunca hani masalarında durabilir ve hani işte içinde biraz tuzu var, biberi var. Ben de onların hayatının hani tuzu biberi gibi olmuş oluyorum. Hoşuma gidiyor his olarak. Şimdi buna e, iki çorba kaşığı karabiber koydum. İki çorba kaşığı kişniş koydum. Kişniş sevmeyenler birazcık daha az koyabilirler. Bir böyle dolu çorba kaşığı kekik ekliyorum. Bir dolu çorba kaşığı da nane. Bu arada hani demin karabiber dedim ama aslında o hani ağız alışkanlığı. Aslında dört renk biberim var. İçinde yeşili, kırmızısı, beyazı ve karası. Ee, onların her birinin böyle farklı farklı rayhaları var. Farklı sertlikte oluyor. Ben hepsinin böyle bir karışımını kullanıyorum. Ee, bir çorba kaşığı da sarımsak kurusu. Hani bu sarımsak kurusu böyle bazen hani sası olduğunda yemek güzel bir dokunuş olabiliyor. Bir çorba kaşığı da e, tane sumak. Ayrıca sekiz tane kırmızı biberim vardı kuru. Onları da böyle hani vakitten kazanayım diye e, ince ince kestim. Onu ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu şey içinde hafif bir e, tuz da olsun istiyorum. Çünkü masada hani başka bir şeye ihtiyaç duymasınlar. Onun için de yarım çorba kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Bunu böyle karıştırıp bir kısmını değirmene koyacağım. Zaten çok az oluyor. İçine tuz koyduğunuz değirmenlerin seçimi daha farklı olması lazım. Burası plastik olması lazım. Aklınızda olsun. Eğer metal olursa tuz onu kendinden oksitlendiriyor. Bu şekilde ekliyorum. Değirmene koyduktan sonra e, kalanı da ayrı bir kavanozda vermek istiyorum. Şimdi artık nar şerbetime geçebilirim.
Sabah sıktığım nar suyum vardı. Onu böyle bir tülbentten geçirmiştim ki hani hızlı davranabileyim. Ee, ve bundan böyle güzel bir nar şerbeti. Aslında şerbet yapmak çok kolay. Ee, böyle güzel ekşili bir meyvenin suyuna bire bir oranında şeker koymak istiyorum. Şeker böyle iki günde e, tamamen eriyecek. O yüzden arada böyle e, çalkalamak gerekecek. Ama böyle nasıl hani reçelin böyle güzel bir rengi vardır, böyle çekici. E, o, o hal alacak. Şimdi böyle önce iyice karıştırıyorum. Ve aslında altıncı hediyem de bu şekilde tamamdır. Son olarak çok güzel bir sebze karışımı hazırlamak istiyorum. Bu böyle hani sebze karışımları biz her şeyin tazesini sevdiğimiz için pek alışık olduğumuz bir şey değil. Ama malum hani hediyeyi hazırladığım çift böyle çok yoğun çalışıyorlar. Böyle eve geldiklerinde beş dakikada hazırlayabilecekleri bir ana yemek yapabilsinler istiyorum. Bu aslında birazcık ona e, sirayet ediyor. Malum artık zaten herkesin de vakti e, limitli. Şimdi onun için yine karabiber, böyle bir karabiber tadını ben yemeklerde seviyorum. Bir çorba kaşığı karabiberi e, alttan böyle tat versin diye koyuyorum. Ama bu böyle karışım olacak ve direkt yemeğe girecek diye dövmem gerekiyor. Sonra burada böyle benim hani küçük kutularda sakladığım sebze kurularım var. Bunlardan ilki pırasa. İnanılmaz güzel kokuyor. dört çorba kaşığı pırasa koyuyorum. Bir çorba kaşığı da kereviz koyuyorum. Sonra havuçlarım var. Bu hem bu çeşniyi renklendiriyor. Böyle küçük, bunların böyle küçük durduğuna bakmayın. Suyu yediğinde bayağı şişiyorlar. üç çorba kaşığı da dolu dolu e, havuç kurusu koyuyorum. E, iki çorba kaşığı da dolu dolu sarımsak. Soğan da bunun olmazsa olmazı. üç çorba kaşığı da soğan kurusu ekliyorum. Şimdi bunun biraz da acıya ihtiyacı var. Ee, acı için de böyle dört tane biber kurusunu bu sefer e, makasla keseceğim.
Ve de böyle yine suda güzel aç- açılan domates kurum var. Domates kurusu da on tane domates kurusunu böyle küçük küplere ayırdım. Şimdi son hediyem de hazır. Hani Refika bu sebze kurusu ne işe yarar derseniz böyle çok güzel erişte olur, makarna sosu olur. Böyle güzel çorbalarda kullanılabilir. Ee, etin yanı, yani eti böyle çeşnilendirmek için bile kullanılabilir. Benim en favorim erişte. Ee, o yüzden hatta e, çifte de bir böyle paket erişte hediye ediyorum. Ee, ayrıca ben de hani bu karışımdan bir kaşık çalıp kendime bir yorgunluk eriştesi yapacağım. Ee, bir taraftan da hediyelerimi artık böyle güzel en son paket haline getirip toparlayacağım. Hediyelerim neredeyse hazır. Ee, son olarak hani benim hazırlamadığım ama önemsediğim bir hediyem var. Ee, o da ben insanlara anahtarlık almayı seviyorum. Çünkü hayatta açacakları böyle başka kapılara e, yandaş olduğunu düşünüyorum. O da çift olduğu için de böyle çelik ve çelik naz anahtarlıkları vardı. Sepetime onları ekledim. Son olarak sepeti böyle biraz güzelleştirmek istiyorum. Malum böyle hani hala sonbaharın bu, bu sene kış geç geldiği için sonbaharın o kırmızı yeşil yaprakları var. Birazcık bu e, hamur teknesini e, onlarla süsleyip güzel bir yılbaşı sepetine çevireceğim.